Evet arkadaşlar, şimdi rastgele, yok rastgele değil, tanıdığımız insanları arayıp rastgele bilgiler vereceğiz.
Gereksiz bilgiler daha doğrusu. Yani işimize yaramayacak bilgiler vereceğiz. İnsanların tepkisine bakacağız.
Dünyadaki karıncaların toplam ağırlığı insanlarınkine yaklaşık eşittir. Olur mu?
Dünyadaki ne?
Dünyadaki karıncaların toplam ağırlığı insanların toplam ağırlığına neredeyse eşittir.
Tamam. Kime söyleyeceğim bunu?
Babama söyleyeceğim.
Hadi bakalım.
Evet, babam aranıyor.
Yaklaş.
Alo, alo baba.
Efendim kardeşim. Söyle kardeşim.
Dünyadaki karıncaların toplam ağırlığı toplam insan ağırlığına neredeyse eşitmiş.
Bunu ben biliyordum zaten aşkım.
Ne güzel.
Bunu söylemek için mi aradın beni?
Evet.
Ne bileyim sen nasıl bir insansın ya.
Hadi görüşürüz.
Alo.
Görüşürüz.
Alo.
Alo efendim.
Beni seviyor musun?
Ya baba arama beni bu konulardan <laughs> dolayı.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya.
Baba seviyorum seviyorum, hadi görüşürüz.
Allah razı olsun. Kaldır seni. Tosuncuk. Hadi bay bay.
Evet, şimdi benim kamerama geçtik. Şu netliğe bir endama bakın.
Şu an şey mi?
Hoparlörü al. Anne ekranı gösterme, numara görünüyor.
Pardon.
<laughs> Sansür.
Efendim?
Kübra.
Hı.
Biliyor musun kangurular geri geri yürüyemiyormuş.
Tamam canım.
Tamam hadi öpüyorum.
Hı hı. Ben de.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Her şey bu kadar mıydı? Evet arkadaşlar, şimdi İrem Nur aranıyor. Ay. Ay ne diyeceğimi unuttum. Aç artık.
Alo.
İrem.
Ha,
Bir salyangoz 3 yıla kadar uyuyabilir.
ciddi misin?
Evet.
Bilginin kaynağı ne? Muhammed Cemil mi?
ChatGPT.
Neredesin lan sen?
<laughs> Ya. Evet, annem best friend'ini arıyor şimdi. Ama hani bir şey, hiç ses gelmiyor ki senin telefonundan.
Efendim?
Kanka.
Ha.
Biliyor musun filler zıplayamayan tek memeliymiş.
Neymiş?
Filler zıplayamayan tek memeliymiş.
Ha, ikinci memeli de ben.
Sen de mi zıplayamıyorsun?
Evet.
Ha, iyi kanka, tamam, görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi bay.
Evet, Gülsüm küfür ederse arkadaşlığımı bitireceğim. Çünkü annem onaylamaz artık diye düşünüyorum. Alo.
Efendim. Efendim.
Gülsüm, su aygırlarının terleri pembe akıyormuş.
Ne?
Su aygırlarının terleri pembeymiş.
Neyleri pembe?
Ter ter.
Ker ne ya?
Lan mal, ter var ya, terlemek.
He.
Pembeymiş kınık.
Mal ben ne yapıyorum bu bilgiye?
Öyle işte, hadi görüşürüz.
Oğlum siz
Kapat ya. Evet annem Alperen değil amcam.
Alperen'i arıyorum. Alo. Ne yapıyorsun?
İşteyim, çalışıyorum.
Ha, şey biliyor musun, deniz yıldızlarının beyni yokmuş.
Beyin yok, beyin yok.
Deniz yıldızlarının beyni yokmuş.
Ne yapayım ben bu bilgiyi?
Artık ne yaparsan yap.
Ben bu bilgiyi ne yapayım?
Ne yaparsan yap ya.
Lan niye beni arayıp bana bunu söylüyorsun o zaman?
Bilgilen diye. Ben çok şaşırdım, sen de şaşır diye.
Beyni yokmuş. Etrafında milyon tane beyni olmayan insan var, buna mı şaşırıyorsun?
Doğru söylüyorsun kanka.
Teyzem video mu çekiyor, ne yapıyor?
Aynen. <laughs> Hadi bay bay.
Salağı biliyorum, salağı tanıyorum ya salağı.
Ya amca ya kapat ya, kapatma tuşu nerede?
Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Ya ben laf yedim ya. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi anneannemi arıyoruz. Kadın namaza kalkıyordu. Kalkmasın, biraz geç kalksın. Allah kabul etsin.
Geliyorlar 5-10 dakika.
Efendim kızım.
Alo anneanne. Alo.
Efendim.
İnsanlar 206 kemikle, ay insanlar 270 kemikle doğar, yetişkinken kemik sayısı 206'ya düşer, biliyor musun?
O ne demek lan?
Ya aslında sen doğduğunda 270 kemiğin vardı ama şu an 206.
O ne demek ama anlamadım ki.
Hadi Allah kabul etsin, görüşürüz.
Ben Allah kahretmesin, hadi görüşürüz.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz birkaç kişi daha arayacağız. Annem çünkü az önce arayamadı tam. Bir de amcama salak dediği için çok üzüldüm.
<laughs> O kim be? He. <laughs> Ekranı gösterme. Ay şey, numara gözüküyor o yüzden.
Keşke ben de görünsem.
Sesi aç.
Efendim.
Sevda.
Efendim hayatım.
İskoçya'da koyunların sayısı insanların sayısından daha fazlaymış, biliyor musun? Biliyor muydun?
Yani bilmiyordum ama bu bilgiyle ne yapacağız aşkım?
Aşkım ne yaparsan yap.
<laughs> O zaman oraya gidip biraz koyun, kuzu pirzola. <laughs>
<laughs> Tamam aşkım, hadi öpüyorum seni, arayacağım.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Çok mutlu oldu bu bilgiyi <laughs> aldığı için. Evet, şimdi Ravza Nur Demirci'yi arıyoruz. Ay ne diyeceğimi unuttum. Ha tamam.
Alo.
Ravza.
Efendim.
Biliyor musun inekler merdiven inebilir ama merdiven çıkamaz.
Wow.
Öyle işte, hadi görüşürüz. Şimdi kuzenini arıyor. Ay çok çirkinim. Kuzeninin soy ismiyle kaydetmiş.
Efendim canım.
Canan.
Ne kuzum?
Biliyor musun timsahlar dillerini dışarı çıkaramıyormuş.
Deli ya. Biliyorum aşkım.
Nereden biliyorsun?
Ağızlarını açıp yutuyorlar insanı.
<laughs> İyi canım.
Ne yaptınız?